Arkadaşlar merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pamuk pasta yapacağız. Evet, adından da anlaşılacağı üzere pamuk gibi yumuşacık, misafirlerinize ister çay ister kahve yanında ikram edebileceğiniz çok güzel bir sunum olur. Hemen yapılışına geçelim. Bunun için dört adet yumurtamız var. Bir su bardağı şekerimiz. Bunu mikserle köpük köpük oluncaya kadar çırpacağız. Evet arkadaşlar, yumurta ve şekerimiz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı ılık su, bir miktar daha çırpalım. Evet, şimdi bir su bardağı nişastamız var. İster buğday, ister e, mısır nişastası fark etmez. iki paket kabartma tozumuz, bir paket vanilyamız ve bir su bardağı unumuz var. Hamurumuzun kıvamına göre tekrar un ilave edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar bir çırpalım. Hamurumuzun kıvamı oldu arkadaşlar. Bir su bardağı un artı iki yemek kaşığı un ilave ettik. Şimdi yağladığım dikdörtgen borcama hamurumuzu döküyoruz. yüz seksen derecelik fırında on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz şimdi. Arkadaşlar, pastamızın kreması için dört su bardağı sütümüz var. Yarım su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, buğday veyahut da mısır fark etmez arkadaşlar. Evet, ocağımızın altını açalım. Karıştıralım göz göz olana kadar.
Evet, kremamız istediğimiz kıvama geldi. Bakın bu şekilde. Bu şekilde. Altını kapattım ve bir paket vanilya ilave ediyoruz. Karıştıralım ve ılımaya bırakalım. Ilıyınca bir paket krem şanti koyacağız içerisine ve tekrar çırpacağız. Arkadaşlar, pastamızın kreması ılıdı şu an. Ee, üzerine bir poşet krem şanti ekliyorum ve mikserle karıştıracağım. Evet, pandispanyamız pişti. Kürdanla şöyle bir test edelim pişip pişmediğini. Evet, gayet de güzel pişmiş. Evet, ilk sıcaklığı çıktı pandispanya hamurumuzun. Bir bardak sütle üzerini ıslatıyoruz şimdi. Evet, krem şantimizle beraber e, kremamızı çırptık. Bakın kıvamı bu şekilde. Bakın çok güzel kıvamı oldu. Bunu pastamızın üzerine dökelim. Arkadaşlar, pamuk pastamız servise hazır. Pandispanyasının dokusu, yumuşaklığı harika oldu. Denemenizi gerçekten öneririm. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.